Selamünaleyküm. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı, güzel günler geçirmenizi diliyorum. Beni soracak olursanız çok şükür, elhamdülillah iyiyim. Gördüğünüz gibi ben alışveriş yaptım. Aslında gitmeden önce videomu açacaktım ve marketten de çekim yapacaktım. Ama market hiç müsait değildi arkadaşlar. Bayağı bir kalabalıktı, ses vardı. O yüzden çekim yapamadım. Eve geldim. Aldıklarımı tezgahın üzerine yerleştirdim. Ve bu şekilde sizlere bir merhaba diyeyim istedim. Fişlerimi elime alayım ve size teker teker hem neler aldığımı göstereyim hem de fiyatlarını söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada şöyle liste yapmıştım ama bu listenin çoğunu almadım. Zaten biliyorsunuz iki kişiyiz, daha çocuklarım gelmediler. O yüzden kendimize yetecek kadar aldım. Evet, şimdi şöyle hemen kameramı çevireyim. Şöyle sizlere neler aldığımı göstereyim arkadaşlar. Çamaşır suyu aldım arkadaşlar. Bu çamaşır suyun fiyatı 10,75. Şöyle yüzey temizleyicisi aldım. Bunun da fiyatı 14 TL'ymiş. Bu arada bunun kokusunu merak ediyorum. Gül kokuluymuş şöyle. Evet, gül kokuyor gerçekten de. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Bunu şöyle bırakalım kenara. 1 litre sıvı yağ 34,90'mış. Şöyle. Ekmek aldım. Ekmek de 16,25 tost ekmeği. Bir pakette makarna aldım. Makarna da 5,40'mış. İki defa gittim geldim arkadaşlar. Çünkü ilk gidişimde listeyi unutmuştum. İkinci gidişimde listeyi aldım götürdüm ve ışıkta parlıyor arkadaşlar. İkinci kez gittiğimde bu sefer listeyi de götürdüm. Az önce gösterdiklerimi ikinci alışverişimi yaptıklarımdan aldıklarım. Şimdi Mistral 16'lı tuvalet kağıdı aldım. 57 liraymış tuvalet kağıdı Mistral. Şöyle. Kolonya aldım arkadaşlar. Şöyle litrelik 1 litre 21,50'ymiş fiyatı. Zeo 500 gram zeytin aldım. Bunun da fiyatı 21,95'miş. Şöyle siyah zeytin. Şöyle dilimli kaşar peyniri aldım. Tost yapmak için. 34,65'miş. Bunun da fiyatı.
Beyaz peynir aldım. 24,75 bunun da fiyatı. Diş macunları indirimdeydi. 13,95 diş macunları. Sucuk 40 TL. Yumuşatıcı Peros 38,90. Şöyle arkadaşlar. Bunun da kokusunu orada kokladım. Bu da güzel kokuyor Peros'un. Kiraz çiçeği yumuşatıcısını ilk defa kullanacağım. Sizler kullandınız mı? Nasıl? Güzel mi? Güzel mi kokuyor? Çok merak ediyorum. Bunu da şöyle bırakalım. Evet, nerede kalmıştık? Şöyle şampuan aldım Duru'nun. Kremli şampuan. 17,50'ymiş bunun da fiyatı. Pişirme kağıdı aldım. 18,90'mış bunun da fiyatı. Yumurta 15'li 29,50'ymiş fiyatı. Bu bulaşık deterjanı aldım. Bu sefer bu şekilde aldım. Yani böyle hiç almıyordum. Bu sefer dedim farklılık olsun. Limon kokulu, böyle fısfıslı. 22,95'miş bunun da fiyatı. Evet. Herhalde saymadım. Bir şöyle deodorant aldım. Bu da 34 liraydı. Sıvı el sabunu aldım. Bunu söyledim mi? Neymiş bu? Aqualin. He, bunu söylememişim. De 14,95'miş sıvı el sabunu. İki kişi olduğumuz için çok az yani alışveriş yaptım. Az ama fiyatı çok. 450 TL'lik alışverişimi yapmış oldum. Fazla ürün yok ama parası çok. Allah hepinizin yardımcısı olsun inşallah arkadaşlar. Gerçekten hayat zor. Bugün de havamız yağışlı. Dün yağmur yağdı ama yarım saat yağdı. Daha sonra güneş geldi. Sel, fırtına ve şiddetli gök gürültüsü yağmur olacağını duyuru yapan bir mesaj gönderdiler herkese AFAD tarafından. Gerçekten de sabahleyin bayağı bir yağmur yağdı. Eşim sabahleyin zorla işe gitti. Çok yağmur yağdı. Daha sonra kesti. Arkamda da gördüğünüz gibi güneşimiz var. Ve güneşi görür görmez de hemen gittim alışverişimi yaptım. Hava durumuna baktım. Bu saatten sonra ve akşama kadar da yağış gösteriyor. Olsun, alışverişimi yaptım. Artık daha evdeyim. Evimin işlerini de yaptım. Beyazları açmıştım çamaşır makinesini. O da şimdi sıkmaya başladı. Onu da birazdan asarım. Ve oturup artık dinleneceğim. Çünkü bayağı bir yoruldum yine. Biliyorsunuz ev işleri bitmiyor. Yap yap bitmiyor. Sadece alışveriş videosu olsun istiyorum. Kısa ve öz. O yüzden daha uzatmayacağım. Siz bu videomu cuma günü izleyeceksiniz. Ve şimdiden sizlere hayırlı cumalar, nurlu cumalar diliyorum. Rabbim gönlümüzden geçen bütün dualarımızı kabul eylesin inşallah diyorum. Ve sizlere burada veda etmek istiyorum.
Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Allah nasip kısmet ederse pazartesi günü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, martıda kalın inşallah. Hepinize sağlıklı, güzel, mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.